Muhteşemden gerçekleştiriyoruz canlı yayınımızı. Sayın Bakan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu yanımızda efendim. Teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladığınız için. Hemen arkamızda TürkSat altı A haberleşme uydusu var. Ee, konuşacağız özelliklerini, yakında uzayda yörüngede yerini alacak. Peki ne işimize yarayacak? Tüm bunları konuşacağız ama Sayın Bakan önce bir tanıtayım. Biz TUSAŞ kampüsünün içerisindeyiz. Şu anda bulunduğumuz mekan Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi. Burası da çok özel bir alan. Onu da konuşacağız. Ee, üzerimizde önlükler var, başımızda boneler, galoşlar ayaklarımızda. Sayın Bakan, bununla başlayalım. Bir kere önce temiz odadan buraya geldik. Neden böyle giyinmek zorundayız?
Hoş geldiniz. İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, neden? Bir kere e, burada yaptığımız işin, e, üretimin selameti için bu gerekli. Bir de uzay e, gerçekten temiz. Biz uzaya uydumuzun dışında bir toz, tüy vesaire de göndermememiz gerekir. Hı hı. Onun için biz temiz odadan geleceğiz ve burada izole edilmiş bir ortamda ürettiğimiz uyduyu hem uydumuzun kendi dediğim gibi cihazın selameti için hem de uzayın temizliği için olması gereken bir önlem bu.
Onu bir de yolculuk bekliyor. Amerika'ya, Florida'ya gidecek.
Evet, evet, evet.
Peki o yolculuk sırasında nasıl koruyacaksınız bu hijyen durumunu?
Şimdi zaten esasında biz uyduyu şu anda korumuş durumdayız. Yani şu gördüğünüz dış dışındaki özel bir kaplama malzemesi. Biz onu artık korumuş durumdayız. Bundan sonra
Sevgili izleyiciler, önce şunu söyleyeyim, bu bir maket değil. <laughs> Bazıları maket sanıyormuş, bu bir maket değil.
evet, evet.
dört ton ağırlıkta, hatta dört tonun üzerinde değil mi efendim bir ağırlıkta haberleşme uydusu.
Yaklaşık, yaklaşık evet.
Ee, ve üzerindeki bu siyah naylon gibi görünen kısımlar aslında steriliz- sterilizasyon için değil mi?
Yani e, e, ya hem korumak için hem de arkadaşlarımızdan şöyle bir bilgi aldık.
Steril etmek için yani.
Uzayda bulunacağı yörüngedeki ısı eksi iki yüz derece. Ama uydunun içerisindeki ısı ise kırk ile artı kırk ile seksen derece olacak. Yani bu hmm. imkanı, bu şartları sağlayabilecek bir koruyucu malzeme aynı zamanda.
Peki efendim, biraz uydunun etrafında da yürüyerek hem de izleyicilerimizin onu görmesini de sağlayalım. TürkSat altı A haberleşme uydusu için tamamen yerli ve milli deniyor. Ne demek tamamen yerli ve milli olması, ne anlama geliyor?
Şimdi e, biz e, şu anda e, bizim uzayda beş tane haberleşme e, uydumuz var. E, bunları biz genel anlamda uydu üreticilerine ürettirdik hı hı. ve yörüngesine gönderdik ve e, Türkiye'nin haberleşme ihtiyacını ve yakın coğrafyamızdaki ülkelere de e, haberleşme e, imkanı sağlayan satışları yaptığımız uydular.
Şimdi bunlar sadece hani bir haberleşme değil, bunlar aynı zamanda bizim güvenliğimizle ilgili de çok önemli görevleri var. İşte X-band dediğimiz, K U band dediğimiz ki X-band tamamen askeri haberleşmeye yöneliktir.
Hı hı.
K U band hem askeri hem de sivil haberleşmeye yöneliktir. Hani siz bir kere kendi uydunuzdan ya da haberleşmeye sağladığınız uydudan emin olmanız lazım her şeyiyle. Hani Allah korusun bir olağanüstü durumda vesaire, güvenlikle ilgili durumda biz ne yaptık? Önceki uydular tamam, hani her türlü kontrolü bizde ama kendimiz üretememiştik maalesef.
Hı hı.
Şimdi bunu kendimiz üretiyoruz. Dolayısıyla yazılımından üretimine kadar her şey bizde. Kendimizi kesinlikle daha güvende hissedeceğimiz bir uydu üretmiş olduk biz. Yani ve yüzde seksenin üzerinde, yüzde doksanlara yakın bir yerlilik oranıyla ki bunu tamamen yerlidir diyebiliriz. Çünkü
Yani dışarıdan müdahaleyle bu ülkenin haberleşmesini birileri kesemeyecek mi?
evet, yani
Bu bizim kendi yerli ve milli uydumuz sayesinde kimse e, Türkiye'deki haberleşmeye müdahale edemeyecek. İşin özü bu mu?
şöyle şimdi bir kere ben şöyle benim arkamda e, bu işi yapan gerçekten çok kıymetli, çok kıymetli şöyle kameramanımız onları mutlaka göstersin.
Evet, çok kalabalık bir ekip var şu anda arkamızda.
Gerçekten onlara ben teşekkür ediyorum. Yani TürkSat'ımızdan, Aselsan'ımızdan, TUSAŞ'ımızdan, C T E C'imizden hepsi bu işe yıllarca emek verdiler ve e, bu uydu ortaya çıktı. Zaten hani üretimi mutlaka çok kıymetli ama belki en kıymetlisi yazılımı. Ha, bu ekip Allah razı olsun onlardan gecelerini gündüzlerine katarak bu işi e, yaptılar sağ olsunlar.
USET'teyiz zaten şu anda. USET'in de ciddi katkıları var.
Evet, evet, evet.
E, burası zaten özel bir mekan.
Kesinlikle.
Girişte de paylaştık. E, uzay ortamında testler yapılıyor, öyle değil mi?
Doğru.
Yani mesela TürkSat altı hangi aşamalardan geçti? Hangi testlere tabi tutuldu?
Yani e, şimdi uzayda olabilecek olan e, her türlü e, şartı sağlayacak testlerden e, geçiyor.
Hı hı.
Çünkü biz on beş yıl ömür biçiyoruz. O ömürde e, mesela belki hani bu ara çok gündeme gelen güneşteki patlamadan dolayı bir e, fırtına e, oluyor. Uyduların bundan etkilenmesi söz konusu. Ha, bu etkilerden de e, etkilenmeyecek şekilde, bu fırtınadan da etkilenmeyecek şekilde burada pasın, basınç testlerinden yük testlerine, işte elektromanyetik dalgalara kadar birçok testten e, geçerek e, ancak siz hani biz bunu ürettik ve uzaya gönderebiliriz diyorsunuz ki zaten burada gerçekten böyle içine girdiğinizde uzay üssü gibi ortamlar var gerçekten.
Evet, evet öyle.
Hani daha oralar tabii daha böyle korunaklı alanlar. Ben daha önce bir gezme imkanı olmuştum.
Burada çalışanlar da var.
Evet, arkadaşlarımız çalışıyor.
Özel cihazlar bunlar sanırım.
Kesinlikle. Tabii biz hemen hemen bizim sağımızda ya da önümüzde duran e, uydu esas göndereceğimiz uydu.
Hı hı.
Ama e, bizim hemen sağımızda arkada olan o ısıl e, işlemlerin yapıldığı e, maket ya da model diyelim. Hemen uçta solumuzda da en uçtaki de e, orada mühendislik modeli. Onun üzerinde bir dünya çalışma yaptık. Esasında burada birbirine benzeyen üç tane e, hani platform var ya da ürün var. Hı hı. Ama esas e, gerçek uydumuz bu. Diğerleri bizim o bunu üretme sürecinde e, üzerinde çalıştığımız, belli deneyleri, testleri yaptığımız e, maketlerde diyebilirim.
Şimdi e, daha önce bir takım tarihler paylaşıldı ama netleşti mi? Tam olarak ne zaman Florida'ya yola çıkıyor e, altı A ve ne zaman yörüngede yerini alacak? Ne dersiniz?
Şimdi tabii e, hani bu kadar emeğin sonu e, sonucu işte on yılı geçen bir süre, on on iki yıl, yani fikir aşamasından bugüne gelinceye kadar on iki yıl gibi bir süreyi konuşuyoruz. E, tabii bu kadar emek var ama kamuoyu tamam hani ne zaman gidecek?
Ay, sonuca bakılıyor, evet.
Öze-, özellikle hani Türk insanı daha böyle sonuç odaklıdır. Ne zaman gidecek, ne zaman fırlatılacak, ne zaman haberleşmeye başlayacak filan. Evet yani doğru, onlar da onu merak etmesi, bilmesi doğru olan. İnşallah bu artık son aşaması, ee, önümüzdeki ayın başında inşallah Amerika'ya göndereceğiz. Ee, ve sekiz ile sekiz ile on dört e, Temmuz tarihleri arasında.
Şöyle ilerleyelim.
Yani çünkü o hani siz de takip etmişsinizdir. E, Alper Gezeravcı'nın e, uzaya gönderilmesiyle ilgili hani ertelendi hava şartları vesaire. Yani orası çok e, nazik ve e, en iyi şartların oluşması gerekiyor. Öngörümüz sekiz ile on dört Temmuz tarihlerinde e, şeye, e, yörüngeye inşallah fırlatılmasıdır.
Amerika'ya gidiş tarihi Haziran sonu denmişti ama Haziran başında gidecek.
Amerika'ya gidiş Haziran başı. Haziran başı inşallah, yani önümüzdeki ayın başında Amerika'ya inşallah gitmiş olacak.
Peki efendim, e, gitti, yörüngesine de oturdu.
Hı hı.
O durumda e, Türkiye'de sosyal hayatı nasıl etkileyecek? Ne işimize yarayacak TürkSat altı A haberleşme uydusu?
Yani esasında bu soru niye bunu gönderiyoruzu da beraber birleştirerek ben sizi cevaplamaya çalışayım.
Evet.
Şu anda dediğim gibi beş tane bizim uydumuz var. Hı hı. Ve bu uyduların ömrü yaklaşık on beş yıl. on beş yıl kadar hizmet ediyorlar. Ondan sonra yakıtı, ömrü vesaire bitiyor. Siz onu uzayda uygun bir e, yörüngeye artık terk ediyorsunuz. Bir kere sürdürülebilir olması için yeni uydular gerekiyor. Yani sadece şu andaki sizin yaptığınız, uydularınızın yaptığı işlemi yapabilmek için bile yenisini gönderip, çünkü ömrü dolanı artık e, orada e, ne diyelim ebedi isti-, istirahatgahına e, göndereceksiniz.
Tabii.
Bir bunun için gerekli. İki, biz şu anda uzaydaki e, uydularımızla e, biz biz Avrupa, Avrupa, e, Afrika'nın önemli bir bölümü, Orta Doğu ve Asya'nın önemli bir bölümünü kapsıyoruz halihazırda.
Şöyle alalım efendim.
Bu uydumuzla biz Hindistan, Tayland, Endonezya ve Malezya'yı da kapsayacağız. Yani nedir? Oralara da artık bu hizmeti satar ve ülkemize gelir getirir hale gelmiş olacağız. Bu bizler için çok kıymetli. Sosyal hayatta, e,
O satış işini soracağım. Sosyal hayattan devam edelim.
sosyal hayatta şimdi ben e, tabii görevim gereği çok geziyorum. E, gittiğim birçok ülkede, Türk Cumhuriyetleri, Arap ülkeleri ve Afrika'da bana mesela muhatapım olan bakanlarla e, Türkçeyi çok iyi anladıklarını ben e, müşahede ettim. Yani çok konuşamasa dedim ki hayırdır? Dedi ki çocuklar evde Türk dizileri seyrediyor. Biz de Türkçeyi bu vesileyle öğrenmiş olduk. Bir kısmı da konuşuyor. Biz e, esasında bu vesileyle Türk dizilerinin de o ülkelere daha iyi pazarlanması ve daha iyi seyredilmesini sağlamış olacağız. Ne işimize yarayacak? Hem bu sektörün gelişmesine, hem kültürümüzün oralara iletilmesine, hem de oradaki insanların Türkiye'ye turistik ziyaretlerde bulunmasına e, imkan sağlayacak. Ha yani e, bir de haberleşme kalitemiz elbette, elbette biraz daha iyileşmiş olacak. Televizyondaki görüntü, ses, her şeyi daha da iyileşmiş olacak.
Peki az önce bölge ülkelerine de satabileceğiz dediniz. Aslında o çok önemli bir nokta. Türkiye artık haberleşme uydusu ihraç edebilen bir ülke mi oluyor?
Şimdi e, tabii orada satabileceğimizden kastım bu hizmetin satılmasıydı.
Hı hı.
Ama bir sonraki aşama tam da sizin sorduğunuz, e, biz bu TürkSat altı A'yla bu e, bir uydu üretebilecek platformu elde ettik. En kıymetlisi de bu. Bundan sonra hem kendi ihtiyacımızı görecek, çünkü çok iyi yetişmiş bir ekibimiz var. Arkadaşlar biraz önce, evet, arka, arkadaşlarımız arkadaşlarımız biraz önce gösterdi onları.
Onlara doğru yürüyelim biraz, hem de uyduyu da arkamıza alırız. Evet, kalabalık bir ekip var burada.
Gerçekten bu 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 ekip bu uydunun devamını, zaten iki tane daha program var, planlananlar var. Gözlem uyduları, radar uyduları vesaireler.
Şöyle.
Dolayısıyla onları üretme noktasında başlayacaklar. Bir de artık bundan sonra biz, bakın biz neredeyiz? TUSAŞ'tayız, değil mi? Ana kampüs olarak. İHA'larımız, SİHA'larımız, Hürjetlerimiz, Hürkuşlarımız, Kaanlarımız, değil mi? Bunlar var. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bakın İHA SİHA'ları dünyanın her tarafına satmaya başladık. Kendi ihtiyacımızı görmenin yanında aynı şey TürkSat altı A veya uydular için, altı A hani bu uydumuzun adı, uydular için de geçerli olacak ve biz bundan sonra artık e, bu uyduları da e, ihtiyacı olan ülkelere satacağız.
Şöyle alalım sizi bu arada.
Dünyada uydu üretebilen on ülkeden bir tanesi olduk çok şükür.
Dünyada uydu üretebilen on ülkeden biri artık Türkiye.
Bir, bir, birisi olduk. Hani önceden olacağız diyorduk, şimdi olduk çok şükür.
Ve İHA, SİHA, işte çeşitli hava araçlarının ötesinde artık haberleşme uydularını da ihraç eder konuma gelecek Türkiye. Yakın zamanda öyle anlıyorum.
Öyle Hani e, neyi konuştuğumuzu da anlayacak olursak şu uydumuzun maliyeti iki yüz elli milyon dolar yaklaşık. iki yüz elli milyon dolar bunun uzaya gönderilmesine kadar. Siz bunu düşünün, hani biz bunu artık bundan sonra onlarca ürettiğimizi düşünün. Yani o ülkelere sattığımızı düşünün. Hani tabii bize maliyeti bu ama hani elbette hani bunun satışı vesaire, hani dünya konjonktüründeki rekabet de mutlaka kıymetli ama buradan çok ciddi bir şekilde bir döviz girişi, evet, ihracat söz konusu da olacak inşallah.
Tabii ki. Gelir. Efendim az önce sohbetimizde siz de bahsettiniz bu güneş yüzeyindeki patlama sonrası jeomanyetik fırtına meselesi.
Hı hı.
Eminim izleyicilerimiz de çok merak ediyordur. Bu jeomanyetik fırtına riski geçti mi, devam ediyor mu? Haberleşme uydularının durumu ne o anlamda? Son taze bilgileri de alalım sizden.
Şöyle, bu etkiliyor uyduları ve haberleşme sistemini etkiliyor. Yani uydusunun, uydunun kendisini etkilediği gibi onun e, hizmet verdiği e, sektör, yani haberleşmeyi de etkilemiş oluyor. E, şimdi bazen e, işte siz sabahları daha çok televizyon kanalları İstanbul'un yol durumunu verirken haritanın bir kırmızı rengini verirsiniz ya sabah saatinde trafiğin aynen e, tam öyle.
Evet, trafiğin yoğun olduğu yerler. Evet.
E, bu birkaç gün o iletişim haritası da aynı böyle kırmızı oldu, yoğunlaştı bu fırtınadan dolayı. Ama çok önemli bir aksamaya sebebiyet vermedi. Ülkemizde olmadı bir kere, onu çok rahat söyleyebilirim. Ama daha çok alçak yörünge uydularını etkilediğini biliyorum. Bazı uyduların devre dışı kaldığı ile ilgili bilgiler alıyoruz.
Hı hı.
Bunlar önümüzdeki günlerde daha netleşecek. Arkadaşlarımız bize şunu söylüyor, ekibimiz sağ olsunlar gerçekten. Ee, diyorlar ki bu fırtına zaten e, okuyoruz da bir taraftan on bir yılda bir olur diyorlar e, genelde. Bunu artık atlatmış olduk diyebiliriz. Bir dahaki sonraki on bir yılda bu bir risktir. Zaten bizim e, aldığımız risklerden e, bir, ya da yaptığımız testlerden bir tanesi de bu fırtınaları e, sağ selamet atlatmasıdır.
Risk geçti diyebilir miyiz? Devam ediyor mu?
Aşağı yukarı geçti diyebiliriz.
Aşağı yukarı geçti.
Geçti diyebiliriz.
Efendim tabii şimdi az önce buraya yapılan yatırımdan da bahsettiniz. TUSAŞ'tayız. Burada sadece uydu üretilmiyor. İHA, ANKA birçok şey üretiliyor. Ulaştırma Bakanlığı'nın başka başka projeleri de var. Ama dün bir tasarruf politikası genelgesi açıklandı.
Ha, evet. Evet.
Merak ediyoruz, acaba sizin bakanlığınızın projeleri bundan olumsuz etkilenecek mi? E, biliyoruz ki ödenek ayrılan en en yüksek ödenek ayrılan bakanlıklardan birisi Ulaştırma Bakanlığı, demiryolu, otoyolu, birçok şeye el atıyorsunuz.
Doğru. Doğru.
E, acaba e, biraz frene basacağız diyor musunuz artık bu üç yıllık süreçte, yoksa mevcut projeler tam gaz devam edecek mi?
Şimdi e, her malın bir alıcısı var. Kamuoyu bunun tasarruf tarafını satın aldı. Ama bu verimlilik ve tasarruf esasında. Hani verimliliği de katmak lazım. Burada e, Bitmeye yakın olan, yüzde yetmiş beş ve üzerinde olan projelerin bir an önce bitip e, hizmete sunulması noktasında bir e, kararımız olacak. Hı hı. E, bazı projeleri çok aciliyeti olmayan ve gerçekleşmeleri hani yüzde onlar, yirmiler, otuzlar, kırklar seviyesinde olanlar, onları belki bazılarını durdurup bazılarını belki yavaşlatacağız ama hani bir e, basiretli tacir ne yapar? E, Yani önce satabileceği ürüne hız verir, onu satar, oradan gelir eder. Ya kamuda da böyledir. Hani basiretli yöneticiler olarak bizler de e, hızla bitecek projeleri bu vesileyle biraz daha hızlandıracağız. E, bir kısmını da dediğim gibi birazcık belki e, zamana e, tahammülü olanları e, birazcık da ötelemiş olacağız. Ama şunu hep beraber biliyoruz. Bakın biz e, iki bin on sekizde bir ekonomik sıkıntılar yaşadık, pandemi yaşadık, hani küresel krizler oldu, savaşlar şimdi yaşıyoruz. Hani ama biz ülkemizin ana yatırımlarını, uluslararası, ulusal ve uluslararası boyuttaki ulaşım yatırımlarını asla durdurmadık. Onları yapmaya biz devam edeceğiz. Mesela bakın bir Çanakkale Köprüsü'nü biz iki buçuk milyar avroya yapmıştık. Bugün yapacak olsak üç buçuk milyar avro. Yani dolayısıyla bazen e, bu süreçler belli imkanları da beraberinde getiriyor. Ama mutlaka tasarruf etmemiz gereken alanlar var. Bunlardan tasarruf edeceğiz. Yani araçlardan tutun da yurt dışı zorunlu olmayan yurt dışı gezilerine kadar, hani yurt dışı gezilerin hepsi zorunludur ama daha zorunlu olanlar, öyle diyelim. Bunları elbette seçeceğiz. Biz de bu süreçte katkı sağlamış olacağız inşallah.
Bir Ankaralı olarak merak ediyorum. Ankara-İzmir Demiryolu projesi etkilenecek mi bu mesele?
Etkilenmeyecek. Mesela bakın işte uluslararası, ulusal, çünkü o proje sadece yolcu taşımak için değil, aynı zamanda yük taşımak için. Ya bütün Ege limanlarına, bütün sanayi, mesela Manisa çok ciddi bir sanayi bölgesidir. Onun iç bölgeleri, hatta orta koridorla ülkemiz dışına, kalkınma yoluyla Orta Doğu'ya gidip gelecek yükleri taşıyacak olan bir parçadır. Hı hı. Aynı şey bu Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hattı için de söyleyebiliriz. Bu demir yolu yatırımlarında asla durmayacağız. Çok net.
Asla demiryolu yatırımlarında durmayacağız dedi. E, haberleşme uydusu meselesi de çok önemli. Az önce zaten TürkSat altı A ile ilgili çok detaylı konuştuk. Yakında inşallah uzaydaki yörüngesinde yerini alacak ve Türkiye'ye e, birçok anlamda avantaj sağlayacak.
İnşallah.
Son şunu soracağım, çok merak ediliyor. E, uydunun stratejik öneminden bahsedilirken Türkiye'nin uzaydaki bağımsızlığını da beraberinde getirecek deniyor.
Ha, evet.
Ne demek uzayda bağımsız olmak Sayın Bakan?
Şimdi esasında biraz konuştuk bunları. Biz ne dedik? Mavi vatan dedik.
Hı hı.
Ne dedik? Gök vatan dedik. Şimdi uzay vatan diyoruz. Gerçekten orası da bir vatan. Ee, Yani gelişmiş ülkeler oralara çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Orada yaşamı araştırıyorlar vesaire. Ee, bizim e, astronotumuz da gitti, birçok deneyleri yaptı. Bizim için kıymetli. Ee, yenisinin gönderilmesiyle ilgili çalışmaları yürütüyor Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız. Yani e, sizin e, bağımsızlıktan hani bugün haberleşmesiz bir gün düşünebilir miyiz? Mesela siz, sizin e, cep telefonunuzu alalım.
Düşünemeyiz artık. Mümkün değil.
Hani e, kanalı bugün seyret diyebilir miyiz? Diyemeyiz, hani seyretmeyelim. E, uzaydaki e, bununla beraber yerli ve kendi yazılımını yaptığımız, kendi ürettiğimiz her şeyle yönetebildiğimiz bir sistem bizim bağımsızlığımız anlamında da çok ciddi katkı sağlayacaktır. Kendimizi daha güvende hissetmemize e, büyük destek olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum. Arkada da kocaman bir ekip var.
Evet.
Onlara da teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlarım.
Elinize sağlık, teşekkürler, kolay gelsin. Şöyle bir C N N Türk izleyicilerine de el sallayalım.
Evet, evet.
Evet, yayınımızı noktalıyoruz. U S E T'teydik. TUSAŞ kampüsünün içerisinde Sayın Ulaştırma Bakanı Abdulkadir Uraloğlu bize yakında e, uzaya gönderilecek olan ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A ile ilgili önemli kıymetli bilgiler verdi. Noktalıyor ve Ankara'dan, TUSAŞ'tan, U S E T'ten iyi bir gün diliyoruz.